Merhaba arkadaşlar. ilk önce Diz Aşkı kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar karşınıza Demet Özdemir ile geldim. Biliyorsunuz ki çok sevilen oyuncumuz. Demet Özdemir kendi ışığıyla her yeri şıkkıtıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Adon Farah dizisinde de rol alıyor. Ha, rol alıyor arkadaşlar. Ben Adon Farah dizisini Demet Özdemir için bakıyorum. Yani çok seviyorum oyuncuyu. Oyunculuğu da çok güzel yapıyor kendisi. Yani onun için bakıyorum. Arkadaşlar siz de Adım Farah'tan, Demet Özdemir'den yeni postlar, yeni kamera arkası görüntüler almak istiyorsanız kanalıma abone olun, videolarımı beğenin, videolarımı yorum yapsanız arkadaşlar çok sevinirim. Hep karşınıza çıkın ve Demet Özdemir'den ve Adım Farah dizisinden hep siz ilk haberdar olursunuz. Evet arkadaşlar görüyorsunuz ki yepyeni fotoğraflar hepsi hepsi sizin, sizin için özel seçilmiş işte bu fotoğraflar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. <laughs>